Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Merhabalar. Takvimlerimiz 25 Ağustos Salı gününü gösterirken Ay Akrep Burcu'nda hareketine devam ediyor. Stres seviyesinin yüksek olduğu ve agresyonumuzu kontrol etmemiz gereken bugün özellikle trafikte karşımıza çıkan aksiliklere hoşgörüyle yaklaşmanızı tavsiye ederiz. Gün içinde çeşitli kişiler tarafından sınanacağız. Sakin kalıp duruşumuzu bozmamak çok önemli. Güne has olan bu enerji sabrımızı sınayan kişilerin sonrasında bize yaptıklarının farkında bile olmadığını gözlemleyeceğimiz bir sürece girecek. Yani biz kendi kendimize kızgınlığımızla kalacağız. Bu sebeple bugünkü konuşmaları çok da önemsememek yerinde olacaktır. Bugünün en değerli enerjisi Neptün, Venüs ve Ay'ın oluşturduğu su üçgeni. Düşündüklerimize dikkat etmemiz gerektiğini, kalbimizden geçenin oluşuma gideceği kapıların açılacağını, dualar ve meditasyonla desteklememizi ve pozitif düşünceleri benimsememizi söylüyor. Akşamüstü saatlerinde zorlu geçen bugünün tesellisi sevgi sözcüklerinin romantizme romantizm katması ve ilişkileri bir üst aşamaya taşımak için destekli enerjilerle dolu olması. Keyifli bir akşam geçirmenizi dileriz. Sevgiyle kalın.